Rekor Gelişim sekiz yıldır çiftçimize hep kazandırır.
Herhalde dekar verimi civarları bu diyorsunuz.
Yani yani beş ton altı ton yer oralarda kalınıyor mesela.
Hı hı.
Şimdi burası beş dekar.
Hı hı.
Buranın sadece şu görünen karpuzları görüyorsunuz. Mesela şu bakın şu iki kök. Saydığımızda iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane iki kökte karpuz var. Normalde iki tane iri karpuz alınır. Ve bunların hepsi kesilebilecek düzeyde karpuz yani.
Hı hı.
Daha arkadan gelen küçükler var.
Kaç kök var burada? Burası beş dekar bir yer.
Burası beş dekar, bin üç yüz elli falan kök var burada.
iki yüz elli mi şey başına?
Gibi gibi.
Evet.
Şimdi buradan şu an şu irileri aldığımızda biz tahmini hesapladığımızda otuz beş ton gibi bir karpuz alacağız.
Evet.
Ve arkadan aynen arkadan gelenlerle birlikte hani dekarından dokuz tonu belki on tonu bile görecek yani burası.
Birinci kesim. Birinci kesim. Toplam o zaman ne olacak?
İşte dekar, dekarda dokuz ton gibi sekiz dokuz ton arasında çok rahat görecek burası. Çünkü şuraya saydığımızda yetmiş dört kök vardı.
Hı hı.
yetmiş dört kökün üzerinde şu irilikte küçükler hariç iki yüz iki gibi bir şey var yani.
Hı hı.
E, karpuz var. Bu da verimi bayağı bir yükseltiyor.
Hı hı. Devam, devam edelim. Buyurun gelin. Şimdi e, dekar başına sonuçta dedik ki iki yüz elli civarında bir e, fide var. E, o şekilde ekildi. E, sayalım bakalım. Burayı sayalım lütfen.
Aynı genelde karpuzlar boldur yani. Mesela şurada bir, iki, üç, dört var orada mesela.
Sayalım lütfen. Gösterelim. Yapraktan için gözükmüyor. Evet. Bir kökende.
Bir kök.
Bir kökende dört tane var. Evet. Devam edelim.
Şu karpuz bir, iki, üç tane var bunda.
Sayalım. Hı hı. Bir kökende üç karpuz. Karpuzların bir çapına bakalım. Şöyle büyüklüğüne bakalım.
Şu, şu, şu tarafa geçerseniz daha iyi göreceksiniz.
Tamam öyle yapalım. Güneşten doğru söylüyorsunuz.
O tarafa, o tarafa geçin.
Bir büyüklüğüne bakalım. Kaç kilo gibi geliyor karpuzlar? Kesime hazır vaziyette. Yani iki gün sonra keseceksiniz zaten.
Bakın mesela, bakın mesela burası bir, iki, üç, dört, beş tane var burada.
Evet. Bir kaldıralım şöyle bir karpuzun bir tanesini şöyle.
Bir kök. E, tahmini bu yedi sekiz kilo falan var yani.
Evet. yedi sekiz kilo var. Çok güzel. Bir de şunu kaldıralım istersen. Şuradan kaldıralım. Bu arada erkencilik yapıyor mu Rekor Gelişim Serhan Bey?
Kesinlikle.
Şu an bölgenizde bu...
Mesela on kilo rahat vardır.
Evet.
Şu an bu karpuz kesilmiş olacaktı normalde.
Bölgemizde evet.
Karpuzu biz e, belki geçen hafta kesmiş olacaktık ama sürekli yağmur, sü- sürekli bulut.
İklim nasıl gitti?
Şimdi bu karpuzun olgunlaşması için de otuz derece bir sıcaklık lazım.
Hı hı. Evet.
E şimdi güneşi görmediğinden, sürekli işte bulut olduğundan biraz geri kalıyor.
Evet.
Ama herkesinki geri kaldığı için yine erkenciliği yakalayacak.
Şu an erkenciyiz gene diyorsunuz.
Kesinlikle.
Devam edelim.
on dokuz Mart dikimde dikildi bu.
Şuradan bir köken daha sayalım. Evet.
on dokuz Mart'ta dikildi bunlar. Mesela şu.
Şu yine
bir, iki, üç, dört, beş tane. Bunların hepsi kesilebilir.
beş tane. Evet.
Kantara girecek olan beş kilonun üzerinde karpuzlar yani.
İki gün sonra kesiyorsunuz yani.
Dumping dediğimiz olay vardır küçükler mesela.
Evet. Arkadan gelenler bunlar.
Arkadan gelenler mesela şu biz, bizim sayımızda yok.
Küçük mesele şu.
Bu küçüktü mesela.
Bu evet.
Şunu bakamamış. Onu koparalım.
Hı hı.
Bakın arkadan hala geliyor.
Evet. Arkadan devam ediyor.
Hala, hala döküm var.
Döküm sürekli devam ediyor halle.
Küçükler hala geliyor.
Çiçeklenme bakın devam ediyor halle.
Kesinlikle.
Evet. Yani verim konusu olarak burada şimdi kök başına o zaman yaklaşık olarak E, yirmi beş otuz kilo gibi bir e, birinci kesimde rakam bekliyoruz halde.
Rahat, rahat. Bakın aynı boyda. Şunlar on kilo geçmiş durumda.
Evet. Evet. Ekim ne zaman bunun bu arada?
on dokuz Mart'ta dikildi bunlar.
on dokuz Mart iki bin on yedi'de diktiniz.
Aynen. Yani tahmini biz bunu seksen günde keseriz diye tahmin ediyoruz. Rekor gelişim verdiği erkencilikten kaynaklı ama sürekli bulut, sürekli yağmur yapması biraz geri bıraktı.
Evet. Evet.
doksan gününü doldurdu bu.
Evet, devam edelim. Şu kökeni sayalım lütfen.
Bunda da boldur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tek kökende.
Tek kökenli. Şuradan geliyor bakın yedi tane var.
Peki bu arada e, toprak yapısı nasıl buranın acaba?
Burası biraz taban suyu yakındır. Buralar biraz öyle çok e, gümbür gümbür öyle iyi topraklar değildir.
Hı hı. Hı hı.
Ama rekor gelişim şu toprağı gerçekten çok iyi şekilde e, iyileştirdi.
Ne yapıyor rekor gelişim toprağı?
Mesela bakın çok şiddetli yağmur yağdı üç gün önce. Suyu nasıl emmiş?
Evet.
Bakın su istiyor neredeyse.
Yani toprak su emişini sağlattırıyor.
Sulanması gerekiyor. Toprak kurumuş yani.
Su biriktirme, göllendirme yapmıyor artık.
Kesinlikle.
Evet. Evet.
Herhangi bir kuruma yok.
Evet. Fidelerimizde herhangi bir çürüme olmadı yani.
Kesinlikle.
Bakın sıradan gidiyor zaten, hiçbir bölüm yok. Devam ediyoruz bakın.
Evet, mesela bakın burada. Mesela şu arkadan gelenler.
Evet.
Bakın biz bunları da keseceğiz. Bakın. Biz bunları da keseceğiz. Ha, bunlarla birlikte bu çok rahat dokuz on tonu bulacak yani bunlar.
Evet. Evet. Yani dokuz on dediniz, bir dekardan alacağım sonuç diyorsunuz.
Şu karpuz bir dekardan.
Ama ilk kesimler bu arada fiyat olarak tabii önemli olan ilk kesimler tabii.
Kesinlikle. Kesinlikle fiyat daha iyi.
E, o zaman ilk kesim nereye çıkacak gözüküyor şu anda? Salı günü ya da çarşamba günü keseceksiniz. Bugün pazartesi.
Bu işte bu irileri aldığımızda, şu iriler, mevcut iriler komple tarladan aldığımızda otuz beş ton gibi bir karpuz alacağız.
Hı hı.
Buradan beş dekar. Yani yedi ton alacağız.
beş dekardan. İlk kesim yedi ton gibi rakam yakalayacaksınız herhalde.
Aynen, bu sadece çok iyi.
Nasıl bir rakam bu? Nedir fiyatları şu anda, karpuz fiyatları?
Şu an bir lira gibi. Kilo toptan.
bir lira gibi gidiyor diyorsunuz. Yani burada erkencilik çok önemli konu yani.
Kesinlikle.
Evet. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, rekor gelişimi tavsiye ediyor musunuz?
Kesinlikle rekor gelişim kullanmadan para kazanmak çok zor. Mesela yan tarafımda çekirdek karpuzum var. Deneme bahçesi mesela. Tevekkül.
Çeşelim, buyurun gelin, buyurun gelin. Malum şimdi siz kök boğazı çürüklüğü olmamasından dolayı e, evet karpuz, kabak karpuz ekiyorlar.
Burada da çekirdek karpuzun çöp, kesinlikle fusarium solgunluğu, çökme hastalığı.
Çünkü niye? Kök boğazı çürüklüğü var. Siz şimdi burada e, çekirdekten ektiniz.
Aynen.
Evet, şu an bunu tarlaya geçemiyoruz herhalde. Burada tel var. Şuradan gösterelim.
Şu an gelişmesi çok hızlı.
Evet. Cinsi nedir bunun Serhan Bey şu anda?
Crimson Sweet.
Bu çekirdekten ekildi. Ne zaman ektiniz bunu?
Çekirdekten ekildi. Bizim bunu tahmini olarak Mayıs gibi ektik. Tam tarihini hatırlamıyorum da. Bizim buradaki amacımız çekirdek karpuzun çökmediğini göstermek insanlara.
Yani peki para da kazanacaksınız haliyle.
Kesinlikle. Para kazanırsak ekstra olacak.
Peki merak edenler var mı bu, bu konuyu?
İlla ki, illa ki. Şimdi kabak aşının e, tanesi, fidanın tanesi bir lira altmış beş kuruştu bu sene.
Evet. Hem fideden pahalı zarar diyorsunuz hem tadı yok yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama bugün e, çekirdekten olduğu zaman bunun takriben hasadı ne zaman Serhan Bey?
Bu Temmuz'da olur.
Evet.
Temmuz'da olur. Eğer burada hani çökme hastalığı olmaz, çökmeyi rekor gelişimiyle yenersek Büyük başarı.
Evet.
Çünkü
Fiyatlar peki ne olur o zaman? Karpuz fiyatları.
fiyat o zaman elli kuruş olsa, kırk kuruş olsa para kazanır. Çünkü masraf yok. Burası iki dekar.
Evet. Fide masrafı yok.
Buranın iki yüz elli lira bir masraf var yani.
Yani öbürü de dekarda o zaman minimum e, iki yüz elli fide dikiyorsan minimum dekara iki yüz iki yüz elli lira bir kere fidan parası tabii oradan dolayı zaten zararın fazla hale.
Tabii tabii fidan parası. Zaten en çok girdiği fidan parası e, oluşturuyor. Aynen.
E, ama bugün peki şey ne, e, tonaj ne çıkar peki? Değişiyor mu çekirdekten ekildiğinde?
Çekirdekten tonajların düşük çıktığı bilinir. üç ton, dört ton gibi şey yapıyor. Tabii biz bizim burada beklentimiz yüksek.
Az önceki dokuz tonları bulamaz diyorsunuz yani.
altı yedi tonları görüyoruz ama ilk önce çökmemesi lazım. Bu verimli bir karpuz cinsi. Zaten rekor gelişimin katkısı, tonaja katkısı çok fazla.
Peki genel olarak çöküyor mu burada çekirdekten ekildiğinde bildiğiniz?
Bu bahçe çöken hastalığın olduğu bahçe. Bu, aynen.
Evet, çöken geçmiş yıllarda.
Burada kavun, karpuz yetişmez yani burada.
Evet.
Yemek için geçen senelerde diktiklerimiz dahi çöker.
Bu saate kadar çöker miydi çoktan? Çöküm ne zaman başlıyor peki?
Ee, şöyle karpuzlar bir iki kilo olmaya başladığı zaman çökme başlıyor.
Evet. O zaman takriben on beş gün sonra gibi yani takibi alacağız haliyle.
Göreceğiz burada ne olacağını. Aynen.
on beş yirmi gün sonra burası zaten e, belli olmaya başlayacak haliyle.
Yani Haziran çıkarken, Temmuz başlarken mesela burada eğer eğer çökme, çökme hastalığını yenemediysek çökmeler başlayacak.
Evet. Evet.
Ama benim e, umudum çok yüksek yani o hastalığımızı yeneceğimize inanıyorum ve iyi para da kazanır yani.
Şu anki şeyleri güzel gösteriyor diyorsun. Evet.
Hani kırk elli kuruşa satılsa bile iyi para çevirecek yani burası.
Evet. Serhan Bey, burası Sultanhisar Atça. Buranın mevki nedir acaba?
Çakallık mevkii de geçer burası.
Çakallık mevki. Benim sorularım bu kadar. Çok teşekkür ederim. Ee, unuttuğum şey varsa söyleyin lütfen.
Yani tüm üreticilerin kullanmasını tavsiye ederim. Zaten bunu kullanmadan para kazanmak gerçekten çok zor.
Hı hı.
Ee, ne bir e, mantari hastalık buluyor, ne bir sinek böcek buluyor. Bu maliyetler de ve onların verdiği hasar da ortadan kalkıyor.
Evet.
Yani kaliteyi, tonajı artırması o zaten e, kaçınılmaz. Bu, bunu burada herkes hemen hemen gördü Atça'da.
Hı hı.
Dolayısıyla herkesin kullanmasını tavsiye ederim.
Herkesin kullandığı, bildiği bir ürün haline getir, getirildiğini söylüyorsunuz haliyle.
Aynen. Aynen.
Ee, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun.
Acaba dedim neden bu ağaçlar kurur? İnsanların meyve bahçeleri neden kuruyor? Ee, bununla ilgili araştırmalara başladım. Araştırmalarım sonucu ağaçların toprakların e, özelliklerini kaybetmesinden dolayı kuruduğuyla ilgili bir sonuca vardım ve bunun üzerinde yürüdüm. Araştırmalarım e, tüm yurt genelinde farklı yerlerde oldu. İnsanlardan e, bilgiler aldım, deneyimlerini aldım ve birçok e, sonuç e, ağaçların kurumasının topraklarla ilgili, toprak bozulmasıyla alakalı olduğu sonucuna vardım. Ve bunu e, giderebilmek amaçlı e, birçok yerde testler yaptık. Bu testlerde de e, kurumuş bir ağacı insanlar söküp yerine ağaç dikse bile ağacın tekrar kuruduğu, bir yılda veya iki yılda tekrardan aynı şekilde kurumalar oldu. Ve bu bize e, toprağın hasta olduğunu, toprakların hasta olduğunu ve insanların e, bahçelerindeki tüm meyve ağaçlarının, her çeşit ağacın kurumasının bundan ileri geldiği sonucuna vardık.